Ünlü popçu Edis, son dönemde sosyal medyada paylaştığı spor videolarıyla yine magazin gündeminin merkezine oturdu. Fit görüntüsü ve enerjik halleriyle dikkat çeken şarkıcı, takipçilerine hem esprili hem de samimi anlar sunmaya devam ediyor. Ancak bu kez gündemi değiştiren, spor görüntülerine gelen yorumlar oldu. Müzik kariyerine iki bin on dört yılında Benim Ol şarkısıyla adım atan Edis, kısa sürede geniş bir hayran kitlesi edindi ve her yeni şarkısıyla listelerin zirvesinde yer aldı. iki bin on sekiz tarihli albümüyle büyük bir çıkış yakalayan sanatçı, Arıyorum, Yalancı ve Martılar gibi şarkılarla Türk popunun en sevilen isimlerinden biri haline geldi. Samimiyeti ve enerjisiyle beğeni toplayan Edis, şimdilerde yeni albümüyle birlikte sosyal medyadaki paylaşımlarıyla da sık sık konuşuluyor. Spor yaptığı anları paylaşan Edis'e, meslektaşı Demet Akalın'dan esprili bir mesaj geldi. Akalın, "Aşkım çoluk çocuğa karış Edis'im, sporla kafayı bozma" yorumunu yaptı. Ünlü şarkıcı ise bu mesaja, "Önce ben bir büyüyeyim de" yanıtıyla karşılık verdi. Bu diyalog kısa sürede sosyal medyada geniş yankı buldu. Oğlunun paylaşımlarına kayıtsız kalmayan Sevda Görgülü de tartışmaya dahil oldu ve Demet Akalın'a destek vererek "Alacağız o torunu" yorumunu bıraktı. Görünen o ki hem annesi hem de yakın dostları Edis'in hayatında evlilik ve çocuk konularını gündeme getirmekte ısrarcı. Ancak sanatçının fit kalmaya ve özel hayatındaki bu konuları zamana bırakmaya kararlı olduğu da net bir şekilde görülüyor. Evlilik ve çocuk baskısının ünlü isimler üzerinden dahi sürdürülmesi, toplumda köklü alışkanlıkların hala değişmediğini gösteriyor. Oysa günümüz dünyasında bireylerin kendi hayatlarına dair kararlarını özgürce alabilmesi en temel haklardan biri olarak görülüyor. Sanatçılar da dahil olmak üzere kimsenin kişisel tercihleri üzerinden yönlendirilmesi artık modern hayatın ruhuna ters düşüyor. Toplumun bu kalıplardan sıyrılması ve bireysel mutluluğa öncelik vermesi gerektiği açıkça ortada.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.